Bedavacılık zamanı part üç. Hadi gidelim. Bu yakışıklı kardeşim bana dondurma ısmarlayacaktı.
Ayıp ediyorsun. Neylis neylistir.
Tayinli olsun. Olur mu?
Canın sağ olsun, olur tabii.
Eyvallah. Bu çiçekleri sulayan abi beni de sulayacaktı. <laughs> Bu güzeller güzel ablam bana bedava çiğ köfte ısmarlayacaktı.
Evet, nasıl olsun? Dürüm mü olsun?
Harbi olur mu abla?
Tabii. Dürüm mü olsun? Ne olsun?
Abla servis olursa daha iyi olur ya.
Servis mi istiyorsun?
Evet.
Tabii. İstediğini yaparız.
Sağ ol ablacığım. Bu yakışıklı abim bana dükkandaki en pahalı çikolatayı verecekti. Abi ayaklanma.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Çikolata mı?
Aynen abi. Olur mu?
İyi hadi bugün işler iyi, vereyim bari.
Valla.
Tabii canım, normalde var ya içeri sokmam ben seni.
Eyvah eyvah. Hmm, Antep fıstıklıymış, güzelmiş ha.